Demedim ben ya. Beyaz Kurt'a bak diyorlar. Beyaz Kurt'a bakalım. Mrbeast her şeyi biliyordu. O ne la? Bu YouTuber fena ifşa oldu. Ne oluyor lan? Öyle bir başlık atmış ki amına koyayım.
Selamlar dostlarım, Beyaz Kurt ben. Evet biliyorum birkaç gündür yoktum ve bu süreçte sizlere çok söz vermiştim fakat bunların hiçbirini tutamadım.
Left 4 Dead.
Herhangi bir şekilde bahane sunmak gibi de bir niyetim yok. Umarım bundan sonra sözlerimi tutabilirim diyeyim. Ama neyse şimdilik bu konuyu bir kenara bırakalım çünkü bugünkü konumuz çok daha önemli. MrBeast'i büyük ihtimalle tanımayanınız artık yoktur.
Okey.
Her ne kadar sosyal medyayla çok fazla ilgili olmayan biri olsanız bile bu adamın ismini orada burada veya haberlerde illaki duymuşsunuzdur.
Abi Mr. Beast'i gerçekten hani sen annen baban bile biliyordur, anladın mı? Harbiden gerçekten denk geliyor.
Çünkü artık dünya çapında bir ünlü haline geldi. Ve kendisi şu anda sadece YouTube'un en büyük kanalı olmakla da kalmadı. Aynı zamanda bizlere belki de uzun yıllar boyunca hiçbir kanalın daha üstüne çıkamayacağı kalitede içerikler sundu. Ve şu anda gerçekten abartmıyorum yani adamın içerikleri ortada ve bunlar
Baksana oğlum, 250 milyon, 200 milyon. Şu izlenmelere baksana.
clickbait değil. Hatta siz düşünün ki adam sadece bir videosunda 10 saniyelik göstermek için bir yat batırıyor. Yani adamda para bok. Elbette bu adamın bir de çoğunlukla arkadaşlarına oluşan bir ekibi var. Ekibin en ünlü isimlerinden birisi ise Chris Tyson'dı. Chris Tyson'dı diyorum çünkü bu olaydan sonra kendisi artık ekipten atıldı. Peki bu olay gerçekten kendisinin ekipten atılmasına vesile olacak kadar ciddi miydi? İnanın bana çok daha ciddiydi. Son bir haftadır Kris Tyson ki şu anki adıyla Ava Tyson hakkında pedofili olduğuna dair bir takım iddialar ortaya atıldı. Ki bu iddialar elbette kanıtlarla da desteklendiği için sosyal medyada bayağı bir gündem oldu. Ve şu anda bu olay Türkiye'de çok da fazla tartışılmasa da globalde en çok tartışılan konu haline geldi. Peki bu adam hakkında ortaya atılmış olan iddialar neler? Gelin birazcık da bunu konuşalım. Chris Tyson en başlarda insanlar tarafından çok seviliyorken çocuğunu ve karısını geride bırakıp bir anda trans olmaya karar verdiği için insanların gözünden bir hayli düştü.
Bu mesela burada düştü müştü mevzuları bana mesela boş geliyor. Yani adam gerçekten böyle bir hayata giriyorsa, psikolojisi kaldırmıyorsa etmiyorsa ne yapacak yani? Burada mesela insanların takındığı tavır bence hoş değil. Kimse kimseyi zaten şeyi alkışlamıyoruz cinsiyet değiştirdi falan diye. Ama şunu diyorum. Bu adam şimdi gay olacaksa, dönecekse, zaten psikolojisi kaldırmıyorsa, kafayı yemişse, kendince böyle bir bakış açısına girdiyse, ya bırak bu kadınla çocuğa zulüm olacağına siktirsin gitsin hayatında ne yarram yiyorsa yesin arkadaşlar. Zoraki bir evlilikten doğru düzgün bir şey çıkmaz. Boş yapma lan aptal. Asıl boşu sen yapıyorsun gerizekalı. Adam kafası bozuksa, psikolojisi bozuksa, ailesine zaten gerektiği değeri veremeyecekse, travmatik bir çocuk büyüteceğine siktirsin gitsin hayatına devam etsin. Asalak. Sen bu kafayla devam edersen senin çocuğuna 50 tane travma yaşatırsın amına koyayım. Sığır. Abi anlamıyorsun sen. Ya anlamıyorsun sen ne arkadaşlar?
Adam bu babalık görevini yerine getiremeyecek psikolojideyse. Bak adam cinsiyetinden falan bahsetmiyorum. Ne sikim yiyorsa yesin bana ne. Adam bu psikolojide değilse, tamam mı? Siktirsin gitsin. Ha, bu kadına zulüm olacağına, çocuğa zulüm olacağına, bunların hayatlarında kötü şeyler bırakacağına siktirsin gitsin daha iyi, anladın mı? Ben bundan bahsediyorum. Abi o zaman niye evleniyor? Oğlum evlenmiş ya, çocuk yapmış ya. Doğru düzgün devam edemiyorsa siktirip gitmesi daha iyi diyoruz işte. Neden evlenmiş? Hiç evlenmeseymiş. Ne yapalım amına koyayım? Evlenmiş. Evlenmiş. 5 yaşında mısın? Sanki biz iyi ki evlenmiş mi diyoruz?
Ha beni burada sakın yanlış anlamayın bu arada, ben transfobik bir insan değilim ancak karısını ve çocuğunu bir kenara atıp trans olmaya karar vermesi evet benim de garibime gitti. Ki bana soracak olursanız bu zaten rezalet bir hareket.
Değişik mevzu oluyor böyle şeyler işte.
Ki bu da elbette zaten kendisini benim gözümde en azından bayağı bir düşürmüştü.
Saçma sapan şeyler.
E zaten hali hazırda çok da fazla sevilmeyen Chris Tyson hakkında bir de pedofili iddiaları ortaya atılınca işler bir anda
Ben o pedofili olayını merak ediyorum şu an yani. Nerede kanıtları ne? Olay ne?
patlayıverdi. İddialara göre bundan yıllar önce Chris Tyson o zamanlar 13 yaşında olan bir çocukla Twitter üzerinden cinsel içerikli konuları konuşmuş. Sadece bunlara sınırlı kalmamış, bir de konuyu Snapchat'e taşımış. Şu anda 20 yaşında olan bu çocuk her ne kadar bu iddiaları yalanlasa da bunların sadece aralarındaki bir şaka olduğunu söylese de yani 13 yaşındaki çocukla öyle bir şaka yapılmayacağını hepimiz biliyoruz. Şaka bile olsaydı eğer bu iğrenç bir durum olurdu. Yani Chris Tyson ilk olayda sınıfta kalıyor. Ancak en büyük mesele şimdi başlıyor. YouTube üzerinde Shadbase adında bir lavuk var. Ve bu lavuk iğrenç bir şekilde 18 yaş altı çocukların cinsel içerikli çizimlerini yüklüyor sosyal
Allah Allah.
medya. Ve Chris Tyson da bu adama respect attığı bir tweet atıyor. Bu Shadbase adındaki çizimcinin çizmiş olduğu çizimlere loli deniliyor. Loli yani pedo çizim tarzı da diyebilirsiniz. Daha
Bir de bunun çizim tarzı mı varmış? Gavatlara bak amına koyayım.
sonrasında bu Shadbase denen adam Keemstar adındaki ünlü podcastçinin çocuğunu Trump'la birlikte maalesef ki iğrenç bir şekilde çizerek sosyal medyaya sunuyor. Ancak Chris Tyson bunların hiçbirini umursamıyor ve Shadbase'e respect atmaya devam ediyor. Hatta MrBeast'in bir videosunda Chris Tyson'ın odasına baktığımız zaman Shadbase'in çizimini duvara asılı bir şekilde görebiliyoruz.
Allah Allah.
Yani bu adam ciddi ciddi pedofili içerikleri üreten bir adama destek oluyor. Daha sonrasında ise bir Twitter kullanıcısı çizgi filmlerden tanıdığımız Caillou ve annesini yine iğrenç bir şekilde paylaşıyor.
FETÖ'cü kayıyor bak lan sen.
Ve Chris Tyson da bunun altına şöyle bir yorum yapıyor ki bu yorumda neyi kastettiğini büyük ihtimalle anlamışsınızdır. Daha sonrasında bir başka Twitter kullanıcısı Esrarengiz kasabasındaki ikizlerin seks yaptığı bir çizim paylaşıyor. Bunun altına da Chris Tyson yine iğrenç bir şekilde onlar ikiz, yani bu aslında
İşte bundan bahsediyorum arkadaşlar. Bebe kafayı yemişse, iğrenç bir psikolojisi var. Sen diyorsun ki ailesini terk etmesin. Ulan bu çocuk ailesini Ya bu çocuk, tamam bak, bu çocuk ailesini terk etmese şimdi o çocuğun geleceğini bir düşünsene. La bırakın siktirsin gitsin daha iyi işte, böyle bu adamdan baba mı olur?
Aslında sadece mastürbasyon sayılır yazıyor. Hepsi bu kadar mı? Elbette. Onlar ikiz. Yani bu aslında sadece mastürbasyon sayılır yazıyor. Hepsi bu kadar mı? Elbette değil. Yine başka bir Twitter kullanıcısı 14 yaşındaki bir kızın çizimini paylaşıyor. Ve Chris Tyson bunun altına çok tatlı yazıyor. Hepsi bu kadar mı? Elbette
Kafayı yemiş bu bebe, demek ki sıyırmış oğlum. Bu sıyırmış sıyırmış. Bu baya baya sıyırmış, cinsellikle kafayı kırmış.
değil. Chris Tyson 2019 tarihinde yayındayken Shadbase isimli pedofil içerikleri üreten bu adamın sitesine yanlışlıkla giriyor. Daha sonrasında ise yayında adamın paylaşmış olduğu içeriklerden dolayı teşekkür ediyor. Yani ne kadar iğrenç bir adam olduğunu buradan da anlayabiliyorsunuz. Bitti mi? Bitmedi. Bir Twitter kullanıcısı bu kızı paylaşıp bu ne anlama geliyor ve insanlar bana neden sürekli bunu atıyor diyor. Ki bunu da zaten bilenler bilir, bu bir anime karakterinin çocuk hali. Yani siz düşünün bakın, yetişkin halini değil de çocuk halini paylaşıyorlar. Ve Chris Tyson bunun altına lütfen Shadbase, lütfen diye yorum yapıyor. Yani
Ay amına koyayım, sıyırmış la.
anlayacağınız bunun da çiziminin gelmesini istiyor. Ve başka bir tweette de yine iğrenç bir şekilde
Ama ben de şunu anlamıyorum arkadaşlar. Bu adamlar 2016 ünlü değil herhalde gerçi, doğru la amına.
şunları yazıyor ki bunu sesli bir şekilde
Loli kadar nothing get my. Ay amına koyayım.
okumak istemiyorum. Gerçekten çok iğrenç bir şey bu çünkü. Sadete gelecek olursak dostlar, Chris Tyson adındaki rezil varlık çocuk çizimlerine bakarak kendini tatmin eden rezil bir insandan fazlası değil. Ki bu iddiaları zaten kendisi de reddetmiyor. Kendisinin bu konuyla ilgili yapmış olduğu şöyle bir açıklama var. Ve yapmış olduğu bu açıklamada MrBeast ekibinden kalıcı olarak ayrıldığını, sosyal medyaya bir süre ara verdiğini ve geçmişte yapmış olduğu sözde hatalardan dolayı özür dilediğini belirtmiş. Ancak hayır, bunların hiçbiri hata değil ve senin özrünün kabul edecek hiçbir tarafı yok.
Bu bebeğin kafa gidik ya.
Yani bu adamın sadece MrBeast'in ekibinden ayrılması yetmez. Bu adamın şu anda net bir şekilde
Ne yapacaksınız? Öldüreceğiniz mi amına koyayım? Siktirip gidecek, cezası varsa da cezasını çekecek. Dava açılacak, ne olacaksa olacak.
hapse gitmesi gerekiyor. Ve umarım aranızda bu konuda abarttığımı düşünen de yoktur.
Aynen öyle.
Çünkü eğer varsa rica ediyorum bu kanalı terk edin. Yani pedofili gibi bir suçun abartıldığını düşünüyorsanız eğer ki gerçekten burası size göre bir yer değil.
Mesela bu yasal olarak şu an bu yaptığı şeyler suç oluyor değil mi? Mesela Loli'ye onu yazması suç değil mi?
Terk edin. Yani pedofili gibi bir suçun abartıldığını düşünüyorsanız eğer ki gerçekten burası size göre bir yer değil. Sırf bir insanı seviyorsunuz diye lütfen böyle
O Loli konusundan bahsediyorum. Mesela o Loli'ye onu yazdığı şey suç değil mi?
iğrenç varlıklardan olmayın. Umarım bu adam en kısa zamanda hapse girer ve bir daha da gün yüzü görmez. Zaten kendisine
Bu arada bu konu zaten bu kadar şey olduysa illaki bir avukat mavukat birileri bu çocuğa karşı zaten bir harekette bulunur.
bir türlü ısınamıyordum, artık nefret ediyorum. Ve MrBeast'in videolarında bir daha da bu adamı görmeyeceğim için şahsen mutluyum. Ne demişler? Gerçeklerin bir gün ortaya çıkmak gibi kötü bir huyu vardır. Saklan saklan nereye kadar Chris'cim? Ama sen bunları çoktan hak etmiştin zaten. Umarım daha da beter olursun. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.
Mr. Beast her şeyi biliyordu. Mr. Beast nerede şey yapacak? <laughs> Bu bence bu artık biraz magazine girmiş.